Bölüm 9. Kör bir adam iyileştiriliyor.
İsa yolda giderken doğuştan kör bir adam gördü. Öğrencileri İsa'ya,
Rabbi, kim günah işledi de bu adam kör oldu? Kendisi mi yoksa annesi babası mı?
diye sordular. İsa şu cevabı verdi:
Ne kendisi ne de anne babası günah işledi. Tanrı'nın işleri onun yaşamında görülsün diye kör doğdu. Beni gönderenin işlerini vakit daha gündüzken yapmalıyız. Gece geliyor. O zaman kimse çalışamaz. Dünyada olduğum sürece dünyanın ışığı benim.
Bu sözleri söyledikten sonra yere tükürdü, tükürükle çamur yaptı ve çamuru adamın gözlerine sürdü. Adama,
Git, Şiloha havuzunda yıkan
dedi. Şiloha, gönderilmiş anlamına gelir. Adam gidip yıkandı, gözleri açılmış olarak döndü. Komşuları ve onu daha önce dilenirken görenler,
Oturup dilenen adam değil mi bu?
dediler. Kimi,
Evet, odur.
dedi. Kimi de,
Hayır, ama ona benziyor.
dedi. Kendisi ise,
Ben oyum.
dedi.
Öyleyse gözlerin nasıl açıldı?
Diye sordular. O da şöyle cevap verdi.
İsa adındaki adam çamur yapıp gözlerime sürdü ve bana Şiloaha'ya git, yıkan dedi. Ben de gidip yıkandım ve gözlerim açıldı.
Ona,
Nerede o?
diye sordular.
Bilmiyorum.
Dedi.
Ferisilerin soruşturması.
Önceleri kör olan adamı Ferisilerin yanına götürdüler. İsa'nın çamur yapıp adamın gözlerini açtığı gün Sebt günüydü. Bu nedenle Ferisiler de adama gözlerinin nasıl açıldığını sordular. O da,
İsa gözlerime çamur sürdü. Yıkandım ve şimdi görüyorum.
dedi. Bunun üzerine Ferisilerin bazıları,
Bu adam Tanrı'dan değildir.
dediler.
Çünkü Sebt günüyle ilgili buyruğa uymuyor.
Ama başkaları,
Günahkar bir adam nasıl böyle mucizeler yapabilir?
dediler. Böylece onların arasında ayrılık doğdu. Önceleri kör olan adama yine sordular.
Senin gözlerini açtığına göre onun hakkında sen ne dersin?
Adam,
O bir peygamberdir.
Dedi. Yahudiler gözleri açılmış olan adamın annesiyle babasını çağırmadan onun daha önce kör olduğuna ve gözlerinin açıldığına inanmadılar. Onlara,
Kör doğdu dediğiniz oğlunuz bu mu? Peki şimdi nasıl görüyor?
Diye sordular. Adamın annesiyle babası şu karşılığı verdiler.
Bunun bizim oğlumuz olduğunu ve kör doğduğunu biliyoruz. Ama şimdi nasıl gördüğünü, gözlerini kimin açtığını bilmiyoruz. Ona sorun. Ergin yaştadır. Kendisi için kendisi konuşsun.
Yahudilerden korktukları için böyle konuştular. Çünkü Yahudiler İsa'nın Mesih olduğunu açıkça söyleyeni havra dışı etmek için aralarında söz birliği etmişlerdi. Bundan dolayı adamın annesiyle babası
Ergin yaştadır, ona sorun
dediler. Önceleri kör olan adamı ikinci kez çağırıp
Tanrı'yı yücelt Biz bu adamın günahkar olduğunu biliyoruz.
dediler. O da şöyle cevap verdi.
Onun günahkar olup olmadığını bilmiyorum. Bildiğim bir şey var. Kördüm, şimdi görüyorum.
O zaman ona,
Sana ne yaptı? Gözlerini nasıl açtı?
Dediler. Onlara,
Size demin söyledim ama dinlemediniz.
Dedi.
Niçin yeniden işitmek istiyorsunuz? Yoksa siz de mi onun öğrencileri olmak niyetindesiniz?
Adama söverek,
Onun öğrencisi sensin
dediler.
Biz Musa'nın öğrencileriyiz. Tanrı'nın Musa ile konuştuğunu biliriz. Ama bu adamın nereden geldiğini bilmiyoruz.
Adam onlara şu karşılığı verdi.
Şaşılacak şey. Onun nereden geldiğini bilmiyorsunuz. Ama gözlerimi o açtı. Tanrı'nın günahkarları dinlemediğini biliriz. Ama Tanrı kendisine tapan ve istediğini yerine getiren kişiyi dinler. Dünya var olalı bir kimsenin doğuştan kör olan birinin gözlerini açtığı duyulmamıştır. Bu adam Tanrı'dan olmasaydı hiçbir şey yapamazdı.
Onlar buna karşılık,
Tamamen günahlar içinde doğdun. Sen mi bize ders vereceksin?
Diyerek onu dışarı attılar.
Ruhsal körlük.
İsa adamı kovduklarını duydu, onu bularak,
Sen insanoğluna iman ediyor musun?
Diye sordu. Adam şu cevabı verdi.
Efendim, o kimdir? Söyle de kendisine iman edeyim.
İsa,
Onu gördün. Şimdi seninle konuşan odur
dedi. Adam,
Rab, iman ediyorum
diyerek İsa'ya tapındı.
İsa,
Görmeyenler görsün, görenler kör olsun diye yargıçlık etmek üzere bu dünyaya geldim.
dedi. Onun yanında bulunan bazı Ferisiler bu sözleri işitince
Yoksa biz de mi körüz?
diye sordular. İsa
Kör olsaydınız günahınız olmazdı.
dedi.
Ama şimdi görüyoruz dediğiniz için günahınız duruyor.